Avrupa'da demokrasi var diyenlere, Avrupa'da insan hakları var diyenlere sizlere biraz sonra birkaç video göstereceğim. Biz Almanya, Avrupa bitti dediğimiz zaman, Avrupa'nın A'sı kalmadı dediğimiz zaman bizlere güceniyorsunuz. Arkadaşlar, biraz sonra göreceğiniz videolarda insanlara nasıl davranıldığını, hele hele bir de Müslümansanız hiçbir hakkınızın olmadığını, yani ikinci sınıf, üçüncü sınıf insan yerine koyulduğunuzu göreceksiniz. Bu protestolarda her iki tarafta hem İsrail için hem Filistin için yapıldı. İsrail tarafında yapılan protestolarda polisler çok nazik, çok sakin oradaki şahıslara davrandı. Videolarda göreceğiniz gibi Filistin için, yani Müslümanlar için protesto edenlere bayrağı, yani Filistin bayrağına bile izin vermediler. Hemen protestoyu dağıtmaya çalıştılar. Bütün Avrupa ayaklandı. Ama bunları hiçbir tarafta göstermiyorlar ve kaba kuvvetle bizleri, Filistin tarafında olanları ezmeye, bıktırmaya çalışıyorlar. Bu da size deminki söylediğim gibi ufak bir örnek. Avrupa'nın bizleri, Müslümanları nasıl gördüğü, nasıl davrandığı. Burada gene de söylüyorum. Avrupa'ya gelmek isteyen arkadaşlar var ise buyursun, gelsin. Kendi gözleriyle görsün. Biz sizlere bunları anlatmaya çalışıyorduk. Sizin bildiğiniz Almanya kalmadı artık. on, on beş, yirmi sene önceki Almanya bitti. Yok. Hah, şimdi tabii arkadan bir iki tane arkadaşın söylediğini duyuyorum. Eğer hoşuna gitmiyorsa niye Türkiye'ye gelmiyorsun diye. Arkadaşım, biz bu konuları çok çiğnedik. Hiç bu konuya girmek istemiyorum. Ben sadece ve sadece sizlere Avrupa'da biz Türklere, Müslümanlara hangi gözle bakılıyor onu göstermek istiyorum. Videolara bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.
Genau. Ey, was ist los?
Hört doch mal auf, hier, das ist zu viel, oh mein Gott.
And I allow you people that like this. Nobody can say anything with it. I did
Hey, hey!
Was ist die Begründung? Was ist denn der Grund dafür? Was ist da? Hey, hey, hey. Onkel Tom!
Warum denn?
Onkel Tom!
Mein Personalausweis.
Hey!
Mach das doch hier!
Onkel Tom!
Polizeigewalt! Polizeigewalt!
Ja, du Onkel Tom, du!
Polizeistaat!
Sehr gut, sehr gut, sehr gut, sehr gut.
Alles filmen! Glocke! Hier hat auch die Glocke! Minderjährig! Minderjährig!